Arkadaşlar merhaba, ben Ulaş Saratay'dan P C B Baskı Devre Yapımı S M D Lehimleme Teknikleri adlı YouTube kanalının yöneticisiyim. Şimdiki videomuzda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine hazır modül şeklinde bir P C B kartımız var. Biz biraz sonra bu P C B kartının üzerinden S M D soket sökülmesi işlemi yapacağız arkadaşlar. Sökeceğimiz soket şu. Kısaca tanıtmak gerekirse ve işlemin nasıl yapılacağını belirtmek gerekirse. Arkadaşlar sökeceğimiz soket şu soket. Görmüş olduğunuz gibi çevresinde birçok sıcaklıktan, vereceğimiz sıcaklıktan dolayı erime riski teşkil eden S M D tantal görüyorsunuz. Burada bir tane bir sekiz bacaklı yine, e, entegremiz var. Burada soketimiz var. Bütün bunlar bizim bu soketi, S M D soketi sökerken vereceğimiz ısıdan etkilenebilecek malzemeler. Arkadaşlar işleme başlamadan önce söyleyeyim. Şimdi bu işlemi yaparken ben evde yirmi metrekarelik atölyemde yaptığım için benim ba-, benim bazı imkanlarım sınırlı. Ama tavsiyemdir. Arkadaşlar bu, bu malzemeler plastik. Bunların kenarlarına Kapton Tape. Piyasada Kapton Tape olarak geçiyor. Yanmaz bant arkadaşlar. Bant yanmıyor herhangi bir ısıdan dolayı. Şuraya dipten, dipten doğru, şu, şu dip taraftan doğru, şu dip taraftan doğru güzelce sararak, gerekirse şunlar için gerek görmüyorum. Çünkü biraz sonra neden gerek görmediğimi videoyu izledikten sonra daha net anlayacaksınız. Bilhassa şu plastik malzemeler, şuraya sıcaklık gitmeyecek. Çok zor buraya ulaşması. Şu mesafeden şu şekilde, e, nüfuz ettireceğimiz için bunlar tehlike arz edecek arkadaşlar. Kapton Tape ile, yanmaz bantla bu işlemi yapmadan önce benim imkanım olmadığı için yapamayacağım biraz sonra. Kapton Tape olmadan çıkaracağız sizlerle birlikte. Şu bölümü ve şu bölümü ve şu bölümü güzelce sarın. Böyle bir kart elinize gelirse, tekrarlıyorum. Şunu, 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 şuna gerek yok. Ve gerekirse şunu, şu S M D kapasitörü, bir saniye videoyu büyüteyim. Şu S M D kapasitörü Sararak işleme başlayın. Şimdi işleme başlıyoruz. Şu soketi söküyoruz. S M D soketi. Yakınlaştırayım. S M D soketin nasıl bir soket olduğunu siz de gözlerinizle görün. Videonun kalitesi biraz düşük sanırım. Neyse ben göstermeye çalışayım. Yandan, sağdan, soldan, geriden. Sökeceğimiz soket şu. Şu soketi sökeceğiz. Bir de arkadaşlar bu tip şeyleri, bu tip demontajları yaparken P C B'nin altına, şimdi ben, e, tahta bir malzemenin üzerinde yapıyorum. Yanmaması için P C B'nin altına mutlaka şuna benzer, şuna benzer bir madde koyun. Yanmasın. Evet, işleme başlıyoruz. Bu işlemi Class dokuz yüz altmış sekiz D S M D Rework lehimleme istasyonu ile gerçekleştireceğiz, gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet, cihazımız çalışmaya başladı. Isınıyor. Bu işlemi, ha bir de şunu belirtmek istiyorum. Bu işlemi yaparken kullanacağımız materyaller. Sıvı flux arkadaşlar. Ben iğne yardımıyla kullanıyorum. Görüntü için kusura bakmayın lütfen. Enjektör içine yaptım. Bu şekilde daha kolay yap- yapıyorum ben. Sıvı flux ve olmazsa olmaz cımbız. Başlıyoruz. Çok fazla P C B'ye yaklaştırmayın arkadaşlar sıcak hava tabancasını. Bakın ben bu işlemi yaparken Kapton Tape kullanmıyorum. Soket bir daha kullanılmayacağı için ben çok fazla şeye gerek görmüyorum. Soket hasar alabilir ama almaması için de elimden geleni yapacağım tabii ki. Çok fazla yaklaştırmıyorum bakın. Arada en az beş altı santim var. Soketlere her bir, her iki saniyede bir bakıyorum. Yanarsa, tehlike arz ederse hemen ısıyı çekeceğim. Evet, şu anda bacaklarım boşladığını görüyorum.
Bacaklarım boşladığını hissediyorum. Hafiften zorluyorum. Malzemeyi aldık arkadaşlar. Evet, makinamızı kapatıyoruz. Tabancayı, pardon, biraz ifadem bozuk oldu, özür dilerim. Lehimleme istasyonu tabancasını yuvaya koydum. Evet, çıkarttığımız yere bakıyoruz. Herhangi bir, bir saniye videoyu eski haline getireyim. Görmüş o. Bakın arkadaşlar, Kapton Tape kullanmamama rağmen soket oldukça sıcak, elime almak istemiyorum. Kapton Tape kullanmamama rağmen görüyorsunuz. Bir dakika, videoyu yaklaştırsam daha iyi olacak. Görüntüyü alamıyoruz çünkü. Bakın arkadaşlar, Kapton Tape olmadan bile soketi sıkıntısız söktük. Görüyorsunuz değil mi? Ne bir erime, ne bir şey, tepkime, hiçbir şey yok. Sıkıntısız aldık. Ondan sonra bir de P C B'ye bakalım. Yollarda. Bakın soketi görüyorsunuz değil mi? Soketin kenarlarını. Ne bir erime, ne bir şey. Hiçbir şey yok. Gayet orijinali gibi duruyor. Kondansatör de öyle. Çıkarttığımız yerlere bakıyoruz. Pedler, pedlerde herhangi bir çıkma yok. Ped kalkması yok. Viya deliklerinde herhangi bir sıkıntı yok. Pedlerde herhangi bir sıkıntı yok. Biraz sonra lehim, tekrar lehimleme videosunda buluşmak üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.